Hocam merhaba.
Merhaba Murat.
Nasılsınız hocam?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Hocam çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim ama bilemiyorum hocam. Biz ne yapıyoruz?
Bugün birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemleri bilmeye çalışıyoruz Murat.
Hocam o zaman bilelim.
Hadi bakalım. Evet gençler, birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler nasıl oluyor? Şimdi buradaki ifademizde ax artı by eşittir c formatı üzerinden çalışacağız. Buradaki a ve b kesinlikle sıfırdan farklı olması lazım. Çünkü ax artı by artı c eşittir sıfırda herhangi biri, yani a ya da b'den herhangi biri sıfır olursa gençler, o zaman bir bilinmeyene düşeriz. Onun için iki bilinmeyen için a ve b'nin sıfırdan farklı olması gerekiyor. Peki buradaki ifadede biz neyi bulmaya çalışacağız? Burada x ve y'yi bulacağız ve X Y ikilisi, yani tek bir x ya da tek bir y bulamayacağımız için X Y ikilisinin gösterim şeklinde bu, bu halde ifade edeceğiz. Birincisi x, ikincisi y. Hatta biz bunu analitik düzlemde de göstereceğiz. Koordinat olarak da belirleyeceğiz ve bununla ilgili grafik çizimlerimiz de olacak. Ve bu şekilde doğru olduğunu belirteceğiz. Çünkü ax artı by artı c eşittir sıfır bir doğru belirtir ve bunu da analitik düzlemde göstermemiz gerekir. Şimdi bununla ilgili bazı çalışmalar yapalım. Şimdi gençler sizinle beraber bir tane doğru denklemini analitik düzlemde göstermeye çalışalım. Şöyle bir ifade verelim. X eksi üç y eşittir on beş. Bu bir doğru ve bunu analitik düzlemde gösterelim. Peki nasıl yapıyoruz? Burada iki tane nokta bulmamız gerekir ve genellikle biz burada x'e ve y'ye sıfır vermeye çalışırız. Bakın x'e sıfır verdiğimiz zaman ne oluyor? Eksi üç y eşittir on beş diyoruz ve y buradan eksi beş geliyor. Biz de noktamızı yazabiliyoruz. İşte x'imiz sıfır, y'miz eksi beş diye. A diyebiliyoruz mesela. sıfır eksi beş. Ya da y'ye sıfır verelim şimdi bir kere de. Y'ye sıfır veriyorum. X eksi üç kere sıfırdan sıfır yapacak, eşittir on beş. Buradan da x on beş gelecektir. Ve noktamız da, hatta buna da isim verelim, on beşe sıfır olacaktır gençler. Şimdi burada koordinat düzleminde hemen şöyle çiziyorum. sıfıra eksi beşi önce bulalım sizinle beraber. Yani x'i sıfır, y'si eksi beş şeklinde. Hemen şuraya bir eksi beş yazalım. on beşe sıfır, tabii bu birazcık ölçüsüz oldu ama on beşte hadi buraya gösterelim. Şimdi de bu iki noktaya göre çizimimizi tamamlayalım. İşte analitik düzlemde bunu göstermiş olduk. Tabii burası y, burası da x olmak kaydıyla gençler. Evet, yeni örneğimizde a elemanı reel sayı olmak üzere demiş. iki a eksi üç çarpı x ve artı a artı dört çarpı y eşittir on beş şeklinde soru bize verilmiş. Bu denklemi sağlayan bir sıralı ikili de veriliyor. Eksi bire dört olduğuna göre a kaçtır? Şimdi bu bir doğru belirtir demiştik. Bu eksi bire dört de bu doğruya ait bir eleman. Yani atıyorum şöyle bir doğrumuz olsun. Bu doğrunun bir elemanıdır bu. Eksi bire dört. Şöyle ifade edelim. Peki eksi bire dörtte hangisi x hangisi y'ydi? X'imiz eksi bir, y ise dört olmak kaydıyla. Bundan dolayı bunu gidip doğru denkleminde yerine koyuyoruz. X gördüğüm yere eksi bir yazıyorum. Bakın iki a eksi üç yazdık ve x'in yerine eksi bir koyduk. Artı diyelim, a artı dördümüz var. Burada da y'nin yerine dört yazıyoruz. Eşittir on beş şeklinde. Eksi biri dağıtalım. Eksi iki a artı üç. Burada da dördü dağıtalım. Artı dört a artı on altı eşittir on beş geliyor. Eksi iki a dört a da iki a yapacaktır. üç on altı daha on dokuz yapar. Eşittir on beş. iki a eşittir dersek on dokuzu sağ tarafa atarsak eksi on dokuz geçer ve eksi dört yapar. A da buradan eksi iki olarak karşımıza çıkacaktır. Yani bu eksi bire dört bu doğruya ise ben de x ve y'nin yerine yazarım arkadaşlar. Evet, yeni örneğimizde bir yakıt tankında beş yüz kırk litre yakıt varmış. otuz dakikada dokuz litre azalan yakıt zamana bağlı değişimi grafiklerde verilmiş ama hangisidir diye bize soruyor. Böyle bir grafik çalışması tabii şıklara bakıp da yorumlayabiliriz de. beş yüz kırkla başlayacak ve giderek azalacak. otuz dakikada dokuz litre diyor ve bizim grafiklerimize bakarsanız saat üzerinden kurulu. Şimdi otuz dakikada hemen şuraya yazalım. otuz dakikamız var. dokuz litre ise bir saat yani altmış dakikada gençler iki katı olacağı için on sekiz litre harcanacaktır. Yani bir saatte on sekiz litre gidiyor. Şimdi ben de beş yüz kırk litre varsa kaç saatte bittiğini bulmam gerekir. beş yüz kırkı alıyorum, on sekize bölüyorum. Çünkü her saatte bir on sekiz gidiyor. beş yüz kırkı on sekize böldüğümüz zaman gençler otuz kalacaktır. Şimdi peki grafiğimiz nasıl olur? Şimdi ben şıklara bakmadan yapmaya çalışayım. Şöyle ufak bir grafik çalışması yapıyoruz. Burası beş yüz kırkla başlamış. Biliyoruz ki burası da saat kısmı otuz saatte bitecek. Şimdi beş yüz kırkla başlıyoruz. Sıfırlandığı yer burası gençler. beş yüz kırkla gidiyor. Sıfırlandığı yerde otuz dakika. Bakalım hangisinde var? A şıkkı var. A şıkkı da o zaman doğru cevaptır gençler. Evet gençler, şimdi de birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemlerine geldik. Peki bunlar nasıl oluyor? Bir kere elimizde iki tane denklem olması lazım ve iki tane de bilinmeyen. Burada olduğu gibi ax artı by ve cx artı dy formasyonunda olacak. Eşittir m ve n demiş. Burada a, b, c, d'nin yani x ve y katsayılarının sıfırdan farklı olması gerekir ki birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem yapısı oluşsun. Bizim amacımız bunu çözebilmek. Buradaki x ve y'yi her iki denklemde de ya da her iki doğruda da sağlamasını sağlamak. Peki bunun için hangi yöntemlerimiz var? Bunlardan ilki yok etme metodu. Yok etme metodunun tekniği şu. Ya x ya da y'nin, hani bilinmeyenlerden birini gözümüze kestiriyoruz gençler. Katsayılarını aynı yapacağız, işaretleri de farklı olacak. Yani biri beş x ise diğerinde eksi beş x yapacağız ki topladığımız zaman yok olsun. Bununla ilgili çarpabiliriz, eksiyle de çarpabiliriz, bölebiliriz de hatta. Yeter ki x ya da y'nin herhangi birinin katsayısını aynı yapalım ve işarette tam zıttı olursa işte yok et metodu o zaman uygulanıyor. Şimdi bununla ilgili güzel bir örnek yapalım. Kendi denklemimizi kendimiz oluşturacağımız bir örnek yapalım.
Evet gençler, şimdi bir düğüne gidelim. elli tane masamız varmış ve bu masalardan bir kısmı dörder, bir kısmı da beşer kişilikmiş. Bu masalara toplam iki yüz otuz davetliyi böyle dağıtıyoruz. Tam olarak yerleşiyorlar. Buna göre diyor dört kişilik masa sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi dört kişilik masamız var. Bir de beş kişilik masa. Bunların kaçar tane olduğunu bilmiyoruz. Onun için birer tane harf yazacağım. dört kişilik masaya X, beş kişilik masaya da Y diyelim. Şimdi toplam kaç masa vardı? elli masa var. O zaman X artı Y eşittir elli. Çünkü X tanesi dört kişilik masalar, Y tanesi beş kişilik masalar. Bunu yazdık. Şimdi iki yüz otuzu devreye sokalım. iki yüz otuz nasıl oluşacak? dört kişilik masalara, yani X kadar masamız var. Bunlara insanlar yerleşiyor. O zaman dört x tane insan oluşur burada toplamda. Diğerinde ise beş y tane ve toplam davetli sayımız da iki yüz otuza ulaşır. Bu şekilde yerleştirmiş oluyoruz. Şimdi bizden istenen kimdi? dört kişilik masa sayısı. dört kişilik masa sayısına biz ne demiştik? X demiştik. Ben X'i bulacağım. Bundan dolayı Y'yi yok etmeye çalışıyorum. Yapacağım şey Y'yi yok edebilmek için hem katsayıyı aynı yapmam lazım hem de zıt işaretli. Bundan dolayı eksi beş ile çarpıyorum gençler. Bu denklemi komple çarpıyoruz. Eksi beş x, eksi beş y ve eksi iki yüz elli yapacaktır. Diğer denklemi aynen alıyoruz. dört x artı beş y eşittir iki yüz otuz gibi. Şimdi taraf tarafa toplayalım. Burada y'ler birbirini götürecektir. Eksi beş x artı dört x daha eksi x yapar gençler. Burada da eksi iki yüz elli artı iki yüz otuz eksi yirmi yapacaktır. E, eksiler de birbirini götürür diyelim. X eşittir yirmi. Yani yirmi tane dört kişilik masa varmış. E, bu durumda da A şıkkı doğru cevaptır. Evet gençler, bu seferki denklemlerimiz kesirli formasyonda verilmiş. iki bölü x eksi üç bölü y eşittir iki, sekiz bölü x eksi on beş bölü y eşittir dokuz olarak veriliyor ve sistemin çözüm kümesi bizden soruluyor. Ne demiştik? Birini yok edeceğiz. Şimdi kesirli de olsa aynı taktiği uygulayacağım. Ben burada y'yi gözüme kestirdim. Yukarıda eksi üç bölü y var, aşağıda eksi on beş bölü y var. Şimdi ben oranın bir kere on beş olmasını istiyorum. Aynı zamanda zıt işaretli olmasını istiyorum. Bundan dolayı yukarıyı ben eksi beş ile çarpıyorum gençler. Eksi beş ile çarparsak yeniden yazmam gerekir tabi. Eksi on bölü x yapacaktır. Artı on beş bölü y yapar. Eşittir. Tabi eksi beşi iki ile çarpacağım. Eksi on yapacaktır. Diğer denklemi aynen alıyoruz. Bu şekilde yazalım ve taraf tarafa topluyoruz. on beş bölü y'ler birbirini götürür. Eksi on bölü x artı sekiz bölü x eksi iki bölü x yapacaktır. Burada da eksi bir kalır. Ee, her iki tarafta da eksi var görüyorsunuz. Bunlar birbirini götürür diyelim. Hemen üzerinden müdahale edelim. İçler dışlar yaparsak x eşittir iki olacaktır. Şimdi y'yi bulmak için herhangi bir denklemde yerine koymam lazım. Ben de rastgele bir tanesini seçelim. Mesela e, şuradan daha kolay mesela. Burada x'in yerine ikiyi koyalım. E, iki bölü iki yapar. Eksi iki bulduğumuz için. Eksi üç bölü y Eşittir iki yapacaktır. Sizin de bildiğiniz gibi iki bölü iki bir yapacaktır gençler. bir eksi üç bölü y eşittir iki. Ben bu biri diğer tarafa atacak olursam eksi üç bölü y eşittir bir yapar ve içler dışlar yapacak olursak y'yi de buradan eksi üç buluruz. Ve cevabı şöyle yazmamız lazım. X'imiz iki, y ise eksi üç olarak. iki eksi üç nerede yazılmış? B şeklinde yazılmış. Burada küme olarak gösterilmiş. Bu şekilde yapmamız gerekiyor. ikiye eksi üç şeklinde B şıkkı doğru cevaptır gençler. Evet. Şimdi de ikinci yolumuzu görelim. Yerine koyma yöntemi. Yerine koyma yönteminde bu iki denklemden herhangi birini harfini yalnız bırakacağız. O bilinmeyeni yalnız bırakmaya çalışacağız. İşimize geldiği gibi. Tabii benim burada tavsiye ettiğim şey x ya da y'nin katsayısı olmayanı, yani bir olanı daha doğrusu. Oradan daha rahat yalnız bırakabiliriz. Yoksa istediğimiz şekilde yapabiliyoruz. Hedefte bir tanesi olması gerekir. Şimdi burada bir tane örnek verilmiş. yedi x artı y eşittir dokuz, iki x eksi üç y eşittir eksi dört olarak veriliyor ve çözüm kümesi bize soruluyor. Şimdi yerine koyma metodunu uygulayalım. Benim gördüğüm kadarıyla burada y tek başına duruyor. Onu yalnız bırakmak çok daha keyifli olacaktır. Hemen şurada yazalım. Y eşittir dokuz eksi yedi x olarak yazıyoruz. Böylelikle y'yi yalnız bıraktık. Peki bunu ne yapacağız? İşte bunu ikinci denklemdeki bu y'nin yerine yazıyorum. Şurada gösterirsek daha rahat olur herhalde. iki x'i aynen aldım. Eksi üçü aynen aldım. Gidiyorum y'nin yerine, yerine koymaya dokuz eksi yedi x'i koyuyoruz. Bu şekilde yazdık. Eşitmiş eksi dörde. iki x aynen aldık. Eksi üçü dağıttık. Eksi yirmi yedi ile artı yirmi bir x geliyor. Eşittir eksi dört. Burada yirmi bir, iki daha yirmi üç yapacaktır gençler. yirmi üç tane x yapar. Eksi yirmi yediyi de sağ tarafa atarsak bu da artı yirmi üç yapacaktır. X de buradan bir gelir. Tamam, bu biri ne yapacağız? Gidip burada yerine koyalım. Y de çıksın. Y eşittir diyelim. dokuz eksi yedi yapacaktır. X'in yerine bir koyarsak. Buradan da iki gelir. Ve biz yine sıralı ikili biçimde yazalım. Burada x'imiz bir, y ise iki gelmiş oldu. bire iki nerede var? E şıkkında var. E şıkkı da doğru cevaptır gençler. Evet, şimdiki metodumuz ise grafik çizimi metodu. Şimdi bu yöntemle iki tane doğrunun kesiştiğini göstereceğiz ve bu kesiştiği noktayı da bulmaya çalışacağız biz. Birinci dereceden iki bilinmeyen denklemlerin çözümünde grafik yönteminde uygulayabiliyoruz burada. Peki, şimdi iki tane doğru yazalım beraber. Bunlardan biri iki x artı y eşittir on iki olsun. Diğeri de x eksi üç y eşittir altı olsun. Şimdi normalde biz bunu yok etme ya da yerine koyma metoduyla çözüyorduk. Şimdi grafik çizerek yapmaya çalışalım. Peki nasıl yapacağız? Klasik yöntem yapalım. X'e sıfır, y'ye sıfır verelim ve iki tane nokta yaparak bu işi bağlamaya çalışıyoruz. Şimdi x'e sıfır verdim. Y'si buradan on iki oldu. Tamam. Ee, bir de y'ye sıfır verdik. Y'ye sıfır verirsek de buradan x'e altı gelecektir. Y sıfır, iki x eşittir on ikiden y de altı gelir. Aynısını diğerine yapalım. Burada x'e sıfır veriyoruz. Eksi üç y eşittir altıdan y eşittir eksi iki geliyor. Y'ye sıfır verecek olursak da bu sefer de x eşittir altı gelir. Yani noktalarımız burada sıfıra eksi iki, burada altıya sıfır, bu durumda sıfıra on iki ve diğeri de altıya sıfır olarak geliyor. Hemen ben burada Bir tane basit bir koordinat sistemi çizelim. sıfır on iki vardı burada. sıfır on iki, on iki burası olsun. altıya sıfır vardı. altıya sıfır da buraya alalım. Şu iki noktamız ve doğruyu çizdik gençler. Buradan geçen bir doğru yapmış olduk. Diğerinde sıfır eksi ikimiz var. Eksi iki şurası sıfır eksi iki noktası. altıya sıfır yine bu. Çiziyoruz. İkinci doğru da bu. Peki bu iki doğrunun ortak çözümü neresi gençler? Hepimiz görebiliyoruz değil mi? Şurası. İşte ortak çözüm bu. Ve buna bakarak da cevabı şöyle söyleyebiliriz. altıya sıfır bu iki doğrunun ortak çözümüdür. Eğer siz burada yerine koyma ya da yok et metodu yapsaydınız bu sonuca ulaşacaktınız. Evet, yeni bilgi kutumuzda ne var bir bakalım. Ax artı by artı c eşittir sıfır denklemi her x y sıralı ikilisi için sağlanıyorsa diyor A'da B'de C'de sıfır olması lazım. Başka yolu yok. Yani herkes sıfır olacak ki sıfıra eşit olsun. Şunu düşünelim, yani ben burada x'li terimim var, y'li terimim var ve bir tane de sabit terim var. Bunların önü sıfır olacak ki ya da bu c'yi de sıfır yapacağız ki tamamen sıfırlansın ve eşittir sıfır olsun. Yani ben bu x'e beş yazsam, y'ye üç yazsam da sonucun etkilenmemesi gerekiyor. Yine sıfır olması gerekiyor. Demek ki herkesin, yani bütün reel sayıların cevap olmasının tek bir yolu var bir denklemde. X, Y ve C'nin katsayıları ya da C'yi zaten bir katsayı olarak kabul ediyoruz, sıfır olmasıyla sağlanabiliyor. Şimdi bununla ilgili bir örnek verilmiş. Doğru ifadesi veriliyor. Her x'ye, bakın orada her kelimesini görüyoruz. Sağladığına göre diyor M N artı P toplamı nedir diye sorulmuş bize. Şimdi x'li terimin sıfırla birleşmesi gerekiyor. Mx ve iki x var. Peki m'e ne yazarsak sıfırlanır? Tabii ki de m'e eksi iki yazarsak gençler. Çünkü m eksi iki olursa artı iki x götürür, x diye bir şey kalmaz. Aynı numarayı y için de yapalım. Şimdi orada da üç n eksi altı diyor. O zaman ben de üç n eksi altıyı sıfır eşitleyeyim. Burada da ne olacaktır? N eşittir iki olacaktır. N'e iki verdim mi y de gider. Sabit terim de sıfır olacak. E o zaman P'ye de ne vermemiz lazım? Hatta gösterelim. P eksi sekizin de sıfır olması lazım. P de eşittir sekiz. İşte bunu garanti ettiğimiz zaman x ve y'ye ne yazarsak yazalım çözüm sağlanmış oluyor. En sonunda topla demiş. O zaman biz de bunları toplayalım gençler. Eksi iki var, artı iki var, bir de sekiz var. Eksi iki artı ikiyi götürür. sekiz de benim cevabım olur. B şıkkı da doğru cevap olur. Evet gençler, şimdi de iki doğrunun birbirine göre durumlarını inceleyeceğiz. Peki neler olabilir? Bu iki doğrunun ilk durumu şu: çakışık olması. Peki çakışık doğruları nasıl belirleyebiliriz ve ne anlamı var? Çakışık doğrular mesela şöyle gösterelim. Bu bir numara için ifade edelim. İki doğrunun da aynı yerden geçmesi. İşte bu D bir doğrusu olsun. Bir tane de D iki doğrusu diyelim. İki doğru da aynı yeri göstermesi. Yani bütün elemanları ortak oluyor o zaman ve bu durumda da çözüm kümesi sonsuz elemanlı olur. Çünkü herkes cevap. Bu en güzelidir.
Peki burada nasıl olur? Doğrulardan nasıl anlayabiliriz? X, Y ve sabit terimin katsayıları orantılı olması gerekir. Yani X'in katsayısı Y'nin katsayısı, yani A bölü C. Y'nin katsayıları B ve D ve sabit terimler üçü de orantılı olursa biz bunlara çakışık doğrular diyoruz ve sonsuz tane cevabı vardır. Peki ikincisi ne diyor? İkincisi ise doğrular paralelse. Yani iki doğru birbirine paralel durumdaysa, gençler dikkatli bakıyor musunuz? Bu iki doğru paralelse ortak çözümü olamaz ki. Birbirini kesişemez. Kesişemeyince de ortak cevap olamaz. O zaman da çözüm kümesi ne olacaktır? Boş küme olacaktır. Peki bunu nasıl sağlayacağız? X ve Y'nin katsayıları orantılı olacak ama sabit terim bunlar eşit olmayacak. Burada da olduğu gibi. Yani A bölü C, B bölü D'ye orantılı ama M bölü N orantılı olmayacak. Orantılı olursa sonsuz cevap oluyordu. Peki üçüncüsü ne? Üçüncüsü ise gençler bu sefer kesişiyorlar. Aslında şu ana kadar yaptıklarımız, hani yok et metoduyla yerine koymayla grafik çizmeyle yaptığımız olay, iki doğru kesiştiği zaman bir tane çözüm elde ederiz gençler. İşte zaten onu ifade ediyor. Peki bu durumlar olması lazım. X ve Y'nin katsayıları orantılı olmaması gerekiyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Eğer X ve Y'nin katsayıları orantılı değilse o zaman bir tane çözümü vardır deriz ve soruyu ona göre yapabiliriz. Evet. Yeni örneğimizde iki a eksi bir x üç y artı b eksi altı eşittir sıfır ve dört x eksi dört y artı yedi eşittir sıfır doğruları bize verilmiş. Ve bu doğrular hakkında denklem sisteminin çözüm kümesi sonsuz elemanlı diyor. Buna göre a çarpı b'yi bizden soruyor. Gençler sonsuz elemanlıysa bunlar ancak çakışık doğrulardır ve çakışık doğrularda bütün katsayılar orantılı olmak zorunda. Hemen halledelim bunu. iki a eksi birin dörde orantılı olması lazım. üçün eksi dörde orantılı olması gerekiyor. B eksi altının da yediye orantılı olması gerekir. Buradan A ve B'yi bulacağız. Tabii bunu yaparken ikili ikili yapalım. Yani şu ikisini alalım, sonra da bu ikisine bakarak soruyu çözmeye çalışalım. Bu ikisine baktığımız zaman gençler dikkatli bakarsanız dörtler her ikisinde de var. Dörtler birbirini götürür burada. Dörtler birbirini götürdüğü zaman yukarıda iki A eksi bir kalıyor. Diğer tarafta ise bakın şurada bir eksi vardı. O eksiyi ben yukarıya atayım. Eksi üç kalıyor. Tabi isteyenler üçler dışlar yapar ama hani dörtlerden kurtulmak daha keyifli olacaktır. Buradan iki a eşittir eksi iki yapacaktır. A da eksi bir gelir. Diğer tarafa bakalım. Diğer tarafta öyle bir şansımız yok. Muhakkak içler dışlar yapmamız lazım. üç kere yedi yirmi bir yapıyor. Burada eksi dört vardı. Eksi dördü b eksi altı ile çarpıyorum. Eksi dört b artı yirmi dört yapacaktır. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapalım. dört b'yi bu tarafa attım. yirmi biri sağ tarafa attım. üç yapar. B de buradan üç bölü dört gelir. Soru sonradan en son daha doğrusu bizden neyi istiyor? A ile B'yi çarpmamızı istiyor. E, bu ikisini de çarpacak olursak eksi üç bölü dört yapacaktır. Bir tek eksi getirir A buradan. E, C şıkkı da doğru cevap olur.
Evet, yeni örneğimizde yine iki tane doğru denklemi bize verilmiş ama bu sefer çözüm kümesinin boş küme olduğu söyleniyor. A değeri aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi boş küme olması demek bunların ortak cevabının olmaması demek. Yani bu iki doğrunun birbirine paralel olması demek. E, paralel doğrular için biz ne söylüyorduk? X ve Y'nin katsayıları orantılı. Ama burada sabit terim orantılı olmayacak. Ben de bunu alıyorum. üç A eksi dördü aldık. Bölü A artı altı oldu. Eksi beş bölü dördü aldık. Hatta şunu da yazalım. Eşit olmaması lazım iki bölü eksi beşe. Zaten şu ikisine bakınca eşit olmadığını görüyoruz. Hemen buradan içler dışlar yapalım. dört ile genişletiyoruz. on iki a eksi on altı. Burada eksi beşte eksi beş a eksi otuz yazalım. Yine bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. on yedi a yapıyor. Öbür tarafa atarsak eksi on dört yapacaktır. E, a da buradan eksi on dört bölü on yedi olur. Bir bakıyoruz ki A şıkkı da doğru cevaptır gençler. Evet gençler, şimdi eşitsizlik sistemlerinde ne yapacağımızı görelim. Ax artı by küçük eşit c, ax artı by küçüktür c, büyük eşit c, büyüktür c gibi ifadelere birinci dereceden iki bilinmeyenli eşitsizlikler diyoruz ve bunları çözebiliyoruz. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa olarak çözebiliriz. Yalnızca burada a ve b'nin sıfırdan farklı olması kesinlikle şart ve biz bunları nasıl çözeceğiz? Bizim işimizde burada nasıl yarayacak? Grafikte, yani analitik düzlemde göstereceğiz. Eşitsizlik olduğu için önce eşitmiş gibi doğruyu çizeceğiz. Eşitsizlikte büyük veya küçüğe göre bir bölgeyi tarayacağız. Yani eşitsizlikte analitik geometride bu yapıda koordinat sistemine yerleştirirken taramamız gerekiyor. O bölgeyi belirlememiz gerekiyor. Buna göre sorular çözeceğiz ve sonsuz tane bir bölüm alanı oluşturacaktır. Sonsuz tane nokta oluşturacaktır orada. Biz o bölgenin çizimini yapacağız daha doğrusu. Hadi bununla ilgili bir örnek görelim. Evet gençler, bu örneğimizde x eksi y küçük eşit beş olarak verilmiş ve çözüm kümesini analitik düzlemde gösteriniz diyor. Şimdi biz doğruyu nasıl buluyorsak aynı metodu uygulayacağız. Yani hemen şuraya yazalım. X eksi y eşittir beş yazıyorum ve burada x'in yerine sıfır veriyorum. Y burada eksi beş oluyor. Y'ye sıfır veriyorum. X de burada bu sefer beş oluyor. Yani burada yerine koyuyoruz. Y'ye sıfır verdik, x beş, x'e sıfır verdik, y'si eksi beş. Şimdi hemen bir koordinat yapıyoruz. Bakın şöyle. Basit bir koordinat. X'e sıfır, y'si eksi beşmiş. Y eksi beş burası. Ee, Y'ye sıfır, x'i beşmiş. O da burada. Ve ben bunu çizeceğim. Ama burası dikkat. Eğer eşitlik varsa, artık eşitsizlikle devreye giriyor. Eşitlik varsa burada düz bir çizgiyle çekiyorum. Ama eşitlik olmasaydı, yani küçüktür deseydi, ben bu sefer aynı çizgiyi nokta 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 şeklinde yapacaktım. Dahil olmadığı için. Burada dahillik var. Buraya kadar doğru denkleminde yaptığımız gibi. Peki şimdi tarama zamanı. Bu doğrunu iki bölgeye ayırıyor koordinat sistemini. Yukarı kısım ve aşağı kısım. Peki hangisini tarayacağız? Onda da y'den yardım alacağız. Aslında bir yolu daha var değer koyma ama y çok rahat oluyor. Y'ye göre yapacağımız için y'yi pozitif kılalım bu eşitsizlikte. Eksi y'yi ben ondan dolayı sağ tarafa atıyorum. Daha rahat görmeniz için. Şimdi x'i aldık. Ee, burada küçük eşit dedik. Y artı beş yazdık. Diğerlerinin hiçbir önemi yok. Y bizim için önemli. Y pozitif mi? Pozitif. Peki Y büyük tarafta mı, küçük tarafta mı?
Bakın ağzı açık taraf y'ye bakıyor. O zaman büyük tarafta eğer böyle bir durum varsa o zaman bu doğru yardımıyla iki parçaya ayrılan kısmın büyük olan kısmı y büyük olduğu için bu tarafı tarıyoruz gençler ve soru bu şekilde bitiyor. Yapmanız gereken tek şey y'yi pozitif kılmak, ondan sonra büyük mü küçük mü diye bakmak. Şimdi buna bakacak olursak hangi şıkta bu elimizde var? Eksi beş ile beş işaretlenmiş. D şıkkı doğru cevap oluyor bundan dolayı. Evet, yeni örneğimizde iki tane ifademiz var ve mutlak olarak da verilmiş gençler. X ve Y gerçek sayılar olmak üzere mutlak değer x küçük eşit üç, mutlak y ise büyük eşit ikiymiş. Bunu analitik düzlemde gösterin diyor. Şimdi mutlak değerden korkmuyoruz. Hemen onu bir halledelim ilk başta. Mutlak değer x dediği için küçüklerde ne yapıyorduk? Eksilisini sola doğru yazıyorduk. Yani birinci ifademizde eksi üç küçük eşit x küçük eşit üç oluyor. Bu birincisi. Y ise büyük olarak ifade edilmiş. Büyükleri ne yazık ki böyle tek hamlede gösteremiyorduk. Bir artılı bir eksili formasyonda yazmamız lazımdı. Bunu da şöyle yazıyoruz y için. Y'yi bir büyük eşit iki yazıyorum. Bir de y'yi gençler küçük eşit eksi iki yazıyorum. Çünkü eksili yazarken eşitsizliğin yönü de ters dönmesi gerekiyordu. Şimdi koordinatta gösterelim. Bakın nasıl oluyor. Beraber karar vereceğiz tarayacağımız yeri. Ve gençler bir anda geldik analitik düzlemimiz. Ee, sağ olsun Murat hemen anında yolladı diyelim. Şimdi eksi üç ile üç arası varmış x'te. Ben hemen x'leri yerleştiriyorum. Buraya eksi üçü koydum. Buraya da artı üçü yazmış oldum. Y'de ise eksi iki ve artı iki var. Hemen onları da yerleştirelim. Burası eksi iki olsun. Burası da artı iki olsun. Şimdi eksi üç ve üçte eşitlik de var. O zaman şöyle bir düz bir sınır yapıyorum gençler. Bakın şöyle düzeltelim bunu. Buradan da üç olarak yapalım. Hala çizmedik, taramadık daha doğrusu. Eksi iki ve ikiyi de çiziyorum. Bakın bu şekilde. Yani bir tane dikdörtgen yaptı. Şimdi tarama zamanı. Dikkatli bakalım. X diyor ki ben eksi üç ile üç arasındayım. Yani bu bölgeden beni ayırma diyor. Tamam. Y ne diyor? ikiden büyükler olsun diyor. Ve eksi ikiden küçükler. O zaman yapımız şu. Hem eksi üç ile üç arasında hem ikiden büyük. Hem eksi üç ile üç arasında hem de eksi ikiden küçük olmuş oldu. Peki bu hangi şıkta var? Şöyle bir bakalım. Yanlış görmüyorsam E şıkkı doğru cevaptır gençler. Evet gençler, bu örneğimizde m bir gerçel sayı olmak üzere demiş. Bir baklava dilimimiz var burada. İçerisinde m yazılmış ve şöyle deniyor. üç m'den büyük en küçük tam sayı olarak tanımlanıyormuş. Ve buna göre bir şablon var. İfadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir diye bize soruluyor. Öncelikle bu baklava diliminin ne anlama geldiğini bir kere daha vurgulayalım. üç ile çarpıyoruz içindeki sayıyı. Bundan büyük olacak ama en küçük tam sayı olacak. Peki nasıl? dört ile başlayalım. üç ile dördü çarpalım. on iki. Şimdi on ikiden büyük en küçük tam sayı. Şimdi on ikiden büyükler on üç, on dört, on beş diye gider ama en küçük tam sayı kim olacaktır o zaman? on üç olacaktır gençler. Böyle yorumluyoruz. Mesela eksi dörde bakalım. Eksi dördü üç ile çarptım. Eksi on iki. Şimdi eksi on ikiden büyük olacak. Eksi on ikiden büyükler Kimle başlar? Onu düşünecek olursak eksi on bir olacaktır. Eksi on olacaktır. En büyük deyip en küçük tam sayı olarak ifade etmeye çalışıyor bunu. O zaman da biz buradan eksi on biri alırız. Yani en büyükler içerisindeki en küçük olan. Bölü diyelim. beşe geldik. beşe bir ek, e, aslında bir bakıma öyle olmuş oluyor. beşe bir eklemiş oluyoruz ama beşten beş kere üç on beş diyoruz. on beşten büyükleri alacağız. on altı on yedi diye gidiyor ama en küçük dediği için biz buradan on altı alacağız on beş için. Diğerinde eksi yedi var. Bunu üç ile çarparsak eksi yirmi bir yapar. Yine eksi yirmi birden büyükleri alıyoruz gençler. İlk sayımız da burada eksi yirmi olacaktır. Ben de eksi yirmiyi buraya koyuyorum. Şimdi hesaplama zamanı. on üçten on bir çıkarsa iki yapar. on altı eksi yirmi eksi dört yapacaktır. iki ile eksi dördü de sadeleştirirsek eksi bir bölü iki olacaktır. E, doğru cevap da A şıkkı olur gençler.
Hocam bitirdik mi?
Evet, bu konuyu da bitirmiş olduk Murat. İstersen bize o konu bölümlerini bir gönder, şu çarpıyı bir basalım. Evet gençler, denklemler ve denklem sistemlerini de burada görmüş olduk. İşte çarpımızı da koyuyoruz. Artık problemlere geçebiliriz. Sayı ve kesir problemleriyle devam edeceğiz gençler.
Hocam bir köşeyi daha döndük.
Evet, sona az kaldı diyelim.
Evet hocam. Arkadaşlarımız bu videoyu beğendiyse beğenmeyi unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın gençler.